Sağlık Bakanlığı işçi alımının İşkur nihai listeleri paylaşıldı. İşkur nihai liste ne? Birçok kişi onu merak ediyor. Bu liste kuraya katılacak kişileri gösteren bir listedir. Başvuru yaptığınızda başvuru yapan kişilerin oluştuğu listedir. Nihai listede olmak önemli. Kuraya bu şekilde katılabileceksiniz. Nihai listede olup olmadığınızı nasıl kontrol edeceksiniz onu anlatalım. Öncelikle e-şube iskur.gov.tr adresine giriş yapmanız gerekiyor. TC kimlik numaranızı ve biliyorsanız şifrenizle, bilmiyorsanız e-devlet şifrenizle sisteme giriş yapacağız. Ana ekranda iş başvurularım kısmı var. Oraya tıkladığınızda Sağlık Bakanlığı'na yapmış olduğunuz başvuruyu görebileceksiniz. O başvurunun detaylarında gördüğünüzde zaten orada nihai liste sekmesi var. Nihai liste sekmesine tıkladığınızda dosyayı indireceksiniz ve başvuran bütün kişileri isim olarak görebileceksiniz. Nihai listede yer alan kişilerin yapacağı herhangi bir işlem yok. 28 Aralık'taki kurayı bekleyecekler. Videom bu kadardı. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.